Okuyan, düşünen ve hayatına bu şekilde yön veren bireylerin yetişmesini önemli görüyoruz. Bu yüzden 1434 yılında önemli bir adım attık. En başta sadece birkaç kişiden oluşan gönüllü ekibimiz günden güne büyüyerek uçtan uca eksiksiz hizmet veren bir yarışmaya dönüştü. Önce 100.000 kişiye ulaştık. Ta ki bir gün milyonlara ulaşana dek. Ve milyonlarca insan demek devasa bir hazırlık demekti. İşte hikayemiz burada başlıyor. Yarışma başlamadan önce konuyu belirliyoruz. Sonrasında konunun uzmanlarını bir araya getiriyoruz ve kaynak eser araştırmaya, eğer kaynak yoksa yeni bir kaynak oluşturmaya başlıyoruz. Kaynak eser çok farklı konulardan oluşabiliyor. Bugüne kadar hadisler, ayetler, sağlıklı beslenme, güzel ahlak, adap gibi farklı farklı konularda yarışmalar düzenledik. Eser belirlendikten sonra eserin en önemli kısımlarından binlerce soru çalışıyoruz. Bu sorulardan en önemli gördüklerimizi ise sınava saklıyoruz ve kalanını örnek soru bankasına atıyoruz, eğer ihtiyacınız olursa. Geldiğimiz noktada Ufka Yolculuğun milyonlarca katılımcısı oldu ve milyonlarca soru çözüldü. On binleri aşan gönüllü desteğiyle hem yarışmayı organize ediyoruz hem de yarışmacılarımızın ihtiyaçlarına 7/25 cevap verebiliyoruz. Ufka Yolculuk sayesinde eğitimi, öğrenmeyi ve bilgiyi basitleştirdik. Tüm insanlığın bu güzel sistemden faydalanabilmesi için yeni adımlar atmaya devam ediyoruz. Merhabalar sevgili dostlar. 10. Ufka Yolculuk tanıtımına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geçtiğimiz 9 yılı geride bırakırken sizlerle birlikteydik. Şimdi 10. yılımıza ilk adımlarımızı atarken yine sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Efendim ben Deniz Hüseyin Levent Kaptan. Her birinizi ayrı ayrı selamlıyorum. Bizler Ufka Yolculuk ekibi olarak güzel bir geleceğin iyi niyetli, insaf sahibi, güzel ahlaklı, temiz kalpli ve doğru düşünen bireyler yetiştirmekle mümkün olacağına inanıyoruz. Bu bireyler ki ulusal ve uluslararası ölçekte tercih edilen, ülke geleceğine olumlu katkıda bulunan, doğru ve sağlıklı düşünceyi ön planda tutan ve manevi değerleri önceleyen bireylerdir. Bizler 2013 yılından bu yana Server Yaşam Vakfı bünyesinde çeşitli yaş gruplarına yönelik sürdürdüğümüz Ufka yolculuğumuzda sizler için de bir yer ayırdık. Varoluş gayemizi keşfetmeye, bir ve birlik olmaya, yeryüzündeki tüm canlılara iyiliğe, tüm varlıklara saygıya var mısınız? Efendim bizler Ufka Yolculuk ekibi olarak geçtiğimiz 9 yıl boyunca 9 farklı temayla 4 milyona yakın kişinin hayatına dokunabilmiş olmanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Geçtiğimiz 9 yıl boyunca birbirinden farklı temalar belirledik. Bu yılda daha önce açıklandığı üzere 10. yılın teması sağlıklı düşünmek. Peki sağlıklı düşünmek derken ne kastediliyor? Neden böyle bir konu seçildi? Gelin Ufka Yolculuk Yürütme Kurulu üyesi Ali Mazı Bey'den dinleyelim bu konuyu. Ali Bey, sağlıklı düşünmek derken neyi kastediyoruz? Neden bu yıl bu tema seçildi? Bu konuda bizleri aydınlatabilir misiniz?
Tabii Hüseyin Bey, büyük bir zevkle. Sevgili dostlar, Ufka yolculuğumuzda 10. yıla adım atmanın büyük mutluluğuyla hepinizi selamlamak istiyorum. Sizlerin de bildiği üzere bu çağda bilgiye ulaşmak küçük bir tık kadar kolay. Ancak bu kolaylığın yanında ulaştığımız bilgilerin doğruluğunu teyit etmek ise bir o kadar zor. Her an ve her yerden bilgiye maruz kalıyoruz. Ve her yeni bilgi yeni bir düşünceyi beraberinde getiriyor. Bu kadar yoğun şekilde maruz kaldığımız düşünceler ise hayatımızı karmaşık hale getiriyor. Oysa insan kendini ve yaşamını anlamlandırmak ister. Bu isteğin neticesinde düşünür ve sorgular. Düşünüyorum, o halde varım diyor Descartes. Yani varlığımızın en önemli göstergesi olarak düşünebilmeyi görüyor. İnsanın yaşamını sürdürebilmesi de, yaşamına anlam katması da doğru ile yanlışı ayırt edebilmesine bağlıdır. Ayrıca anlamlı bir hayat doğru düşüncenin kabul edilmesini ve yanlışın reddedilmesini gerektirir. Bizler de bu prensipten hareketle Ufka yolculuğumuzun 10. yıl temasını sağlıklı düşünmek olarak belirledik. Bu temayı seçmemizdeki amacımız gençlerimizin sağlıklı düşünebilme yetilerinin gelişmesine katkı sunmak olacaktır. Ufka Yolculuk ekibi olarak doğru kaynakları ve doğru bilgiyi seçebilme becerisini arttırmak, bakış açılarını genişletmek, dünyada olanları doğru kavramak için doğru anahtarlarla yeni kapılar açmak isteyen 7'den 70'e herkesi bu yıl sağlıklı düşünmek konusunda yarışmaya davet ediyoruz. Sağlıklı düşünen bireyin benliğini tanıyarak ve kendini geliştirerek hem kendine hem de topluma faydalı olacağı düşüncesindeyiz. Düşünmeyi ama özellikle sağlıklı düşünebilmeyi önemsiyoruz. Yarışmaya katılacak her bir kardeşime şimdiden başarılar diliyorum. Ve sözü tekrar Hüseyin Levent Kaptan'a bırakıyorum.
Ali Bey, ağzınıza yüreğinize sağlık. Ne kadar güzel söylediniz. Anlamlı bir hayat, doğru düşüncenin kabul edilmesini ve yanlışın reddedilmesini gerektirir. Evet sevgili dostlar, anlamlı bir hayat yaşayabilmenin ön şartlarından bir tanesi sağlıklı düşünmek. Ve görünen o ki Ufka Yolculuk ekibi bu yıl her birimizi sağlıklı düşünmek üzerine düşünmeye sevk edecek gibi görünüyor. Var olsunlar diyelim ve devam edelim. Şimdi yarışmamızın kategorilerinden bahsetmesi için Mustafa Yonca'ya döneceğiz. Mustafa, yarışmamıza kimler, hangi kategoride katılacak? Bizi bu konuda aydınlatabilir misin?
Merhabalar. Elbette Hüseyin. Ufka Yolculuk ekibi olarak yaptığımız işleri önemsiyor ve bu işlerle 7'den 70'e herkese hitap edebilmeyi istiyoruz. Yarışmamız birkaç senedir 3 kategoride düzenleniyordu. Bu yıl sizlerden gelen yoğun istek ve olabildiğince geniş kitlelere hitap edebilmek adına ilk yıllarda olduğu gibi yetişkin kategorisine de ekledik. Yani bu yıl yarışmamız 4 kategoride yapılacak. İlkokul, ortaokul, lise ve yetişkin kategorileri. Sınavda her kategori için kaynak gösterilen 3 kitaptan sorular hazırlanacak. İlkokul, ortaokul, lise ve yetişkin kategorilerinde soruların hazırlanacak kaynak kitaplarla ilgili bilgilere Ufka Yolculuk web sitemizden ulaşabilirsiniz. Türkiye ve il bazında binlerce ödüllerin verileceği yarışmamızın asıl büyük ödülünün bilgi olduğunun bilincinde olan tüm yarışmacılarımıza şimdiden başarılar diliyorum. Hüseyin, kategorilerimiz bu şekilde. Ufka Yolculuk sınavımızla ilgili arkadaşlarımızın merak ettiği daha birçok konu vardır. Onları daha fazla sabırsızlandırmadan sözü sana bırakıyorum.
Evet, 7'den 70'e herkesin davetli olduğu bir yarışmadan söz ediyoruz. Bu öyle bir yarışma ki sadece siz değil, sizi bu yarışmaya davet edenler bile kazanıyor. Eğer danışman kategorisinde yarışıyorsanız, yarışmaya dahil ettiğiniz yarışmacılar sınavda başarı göstermeleri halinde siz de kazanılan derece nispetinde ödül kazanabiliyorsunuz. Bu kısım önemli. Bu kısmı daha detaylı dinlemek için işin ehline sözü verelim. STK Koordinatör Yardımcısı Murat Erdem Bey. Evet Murat Bey, rica etsek bizlere Ufka Yolculuk yarışmamızın danışman kategorisi hakkında bilgi verebilir misiniz?
Elbette Hüseyin Levent, seve seve.
Evet kıymetli Ufka Yolculuk yarışmacıları ve adayları, Hüseyin Bey'in de söylediği gibi ben sizlere Ufka Yolculuk'ta danışman kategorisiyle ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Ben Deniz Muhammed Murat Erden. Ufka Yolculuk bünyesinde yaptığımız çalışmalara destek olmak isteyen öğretmenlerimizi, öğrenci ebeveynlerimizi ve 18 yaşından büyük olup Ufka Yolculuğa gönül veren tüm değerli dostlarımızı danışman kategorisinde yarışmaya davet ediyorum. Sizler danışman olarak çevrenizdeki ilkokul, ortaokul ve lise kategorisi öğrencilerini yarışmamıza kaydedebilir ve kaydettiğiniz yarışmacıların sınava girmeleri ve sınavda derece elde etmeleri durumlarında puanlar toplayıp ödüller kazanabilirsiniz. Bu danışman kategorisinde yarışmacı olmak için yapmanız gereken ise çok kolay. Kayıt olmak. Dilerseniz birlikte danışman kategorisi kaydının nasıl yapılacağına bir göz atalım. Ufka Yolculuk web sayfasına ulaştıktan sonra kayıt ol butonuna tıklayıp istenilen bilgileri girerek danışman kategorisi kaydınızı oluşturabilirsiniz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta sol altta yer alan danışman kategorisinde yarışmak istiyorum seçeneğine tik atmayı unutmamaktır. Ardından hesap oluştur seçeneğine tıklayarak aramıza katılabilirsiniz. Bu işlemi tamamladıktan sonra artık Ufka Yolculuk'ta danışman olarak girişiniz tamamlandı demektir. Ufka Yolculuk tarafından yapılan kısa bir değerlendirmenin ardından gönderilen onay SMS'inden danışman kodunuzu öğrenebilir ya da kullanıcı sayfanızdan bu koda erişebilirsiniz. Bu süreçte, yani kaydınız oluştuktan sonra değerlendirme sürecinde yarışmacı kaydet butonuna tıklayarak hemen yarışmacı kaydetmeye başlayabilirsiniz. SMS ile ya da kullanıcı sayfanızdan danışman kodunuzu öğrendiğinize göre artık Ufka Yolculuk'ta danışman kategorisinde yarışmacı oldunuz. Hemen danışman kodunuzu danışmanı olmak istediğiniz, önceden kayıt olmuş olan ya da daha sonra kayıt olacak ilkokul, ortaokul ve lise öğrencileriyle paylaşabilir. Siz de toplam değeri 1 milyon Türk lirası olan ödüllerden birini kazanabilirsiniz. Ayrıca maddi ödül kazanamamış olsanız dahi çevrenizdeki öğrencilerin kitap okumalarına vesile olduğunuz ve sağlıklı düşünmek konulu yarışmamız ile doğru kaynakları ve doğru bilgiyi ayırt edebilme becerisine sahip bireylerin yetişmesine katkı sağladığınız için geleceğe de yatırım yapmış olacaksınız. Şimdiden tüm yarışmacılarımıza başarılar diliyorum. Ve Ufka yolculuğumuzdaki diğer ayrıntıları aktarması için sözü tekrar Hüseyin Levent Kaptan'a bırakıyorum. Sağlıcakla kalın efendim.
Anlattıklarınız gerçekten heyecan verici Murat Bey. Düşünsenize, siz bir yarışmaya katılıyorsunuz ama yalnızca siz kazanmıyorsunuz. Sizi bu yarışmaya, Ufka Yolculuğa davet eden danışmanlar da kazanıyor. Bu bile aslında Ufka Yolculuğun herkesin kazandığı bir yarışma olduğunun güzel, önemli bir göstergesi diye düşünüyorum. Şimdi buraya kadar epey sorular cevaplandı ama aklınızda yine bir soru olduğunu düşünüyorum. Yarışmaya nasıl kayıt olacağız? Bu merakınızı gidermek için Ufka Yolculuk Kurumsal İletişim'den Burak Çolak'a dönelim. Burak, yarışmaya nasıl kayıt olacağımız konusunda bizi bilgilendirebilir misin?
Tabii ki Hüseyin Bey. Hiç vakit kaybetmeden başlıyorum o halde. Ufka Yolculuğumuza kaydolmak çok kolay. Öncelikle ufkayolculuk.com adresine giriş yapıyoruz. Kayıt ol butonuna tıklayarak kişisel bilgilerimizi giriyoruz. Ardından devam et butonuna tıklıyoruz. Burada sizin yarışacağınız kategori ilkokul, ortaokul veya lise ise okul bilgileri ve iletişim bilgileriniz yer alıyor. Şayet bir danışmanınız varsa 7 basamaklı kodu girmeniz gerekmekte. Son olarak kayıt ol butonuna tıklayarak kayıt olma işlemimizi tamamlıyoruz. Şimdiden hayırlı olsun. İyilik yapmak için can attığınıza, kendiniz için istediğiniz bir güzelliği, sevdikleriniz için de istediğinize inanıyoruz. Siz bu kadar güzel düşünürken biz de sizi düşünelim dedik ve yarışmaya arkadaşınızı davet edebileceğiniz bir buton ekledik. Butona tıklayarak yolculuğa çıkmak istediğiniz arkadaşınızı da yarışmamızdan haberdar edebilirsiniz. Kayıt işlemimiz tamam. Şimdi sitemize göz atabilir, her kategori için yarışma takvimi ve ödüllerle ilgili ayrıntılı bilgiye ulaşabilirsiniz. Bu güzel yolculukta sizleri de aramızda görmek için sabırsızlanıyoruz. Görüşmek dileğiyle.
Evet, ben de her bir bölüm için bizlere destek olan Ufka Yolculuk ekibinin değerli üyelerine teşekkür ediyorum. Yarışma hakkında daha detaylı bilgi almak ister veya yarışmanın şartnamesine göz atmak isterseniz ufkayolculuk.com adresine bekliyoruz sizleri. Toparlayacak olursak 10. Ufka Yolculuk için belirlemiş olduğumuz sağlıklı düşünmek temasıyla bireylerin doğru bilgiyi ve doğru kaynakları ayırt edebilme becerisinin artmasında, bakış açılarının genişlemesinde ve dünyada olup bitenleri farklı bir gözle okuyabilme becerilerinin gelişmesinde pay sahibi olmayı hedefliyoruz. Efendim, bu yolculuk başka bir yolculuk. Bu yolculuk Ufka Yolculuk ve sizlerle güzel, sizler için de bir yer ayırdık bu yolculukta. Bizlere zaman ayırdığınız, bizlerle birlikte olduğunuz için teşekkür ediyoruz. 10. Ufka Yolculuk'ta görüşmek üzere, hoşça kalın.